Yaptığımız yayın sürüyor ve şimdi söz verdiğimiz gibi mikrofon hakkı gençlerin. Bu yaz tatilinde ne işiniz var burada diyelim ve buralarda çalışıyorsunuz. Buyurun Begüm Hanım.
Doğuş Üniversitesi'nde psikoloji okuyorum. Psikoloji üzerine bir şey yapmak istiyordum ama e, gönüllü olmaya karar verdim ve Sabancı Üniversitesi'nin C I P staj programıyla karşılaştım. Orada bize otuz beş tane e, sivil toplum kuruluş seçeneği sundular. Ve bütün sivil toplum kuruluşları kendi standlarında bize kendilerini anlattılar, ne yaptıklarını anlattılar. Ben de TÜRMEPA'nın standıyla karşılaştım ve denizlere olan tutkum ve e, kötü gidişatı beni TÜRMEPA'ya yönlendirdi. Buradayım, bir buçuk aydır gönüllülük yapıyorum. Kampta da yer aldım. Burada çocuklarla birlikte vakit geçiriyorum. İnanılmaz güzel bir şey. E, çocukların gözlerindeki ışıltıyı görmek bizi çok çok mutlu ediyor. Çünkü denizi gerçekten çok seviyor çocuklar ve kaybetmek istemiyorlar.
Hı hı.
Bizi onlara gösterdiğimiz zaman atıkları ya da bahsettiğimiz zaman kötü gidişattan çok üzülüyorlar ve onlarda bir kaybetme korkusu oluyor. Ama bir şeyler yapabileceğimizi de anlattığımızda çok mutlu oluyorlar ve hemen buna yöneliyorlar. Bu gerçekten çok mutluluk verici çünkü e, çocuklarımızdan birkaçı bile bunu içlerinde hissetse ve ileride peşine düşse bu işin gerçekten iyi yerlere gelebiliriz. Denizlerimizi tekrar hayata katabiliriz. Çünkü denizlerimiz diyoruz aslında, bütün doğa çok önemli ama hayat eşittir su. Su olmadan e, hayatı da bulamayız. Nasıl şu an Mars'ta suyu arıyorsak biz elimizdeki suyu kaybetmemeliyiz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Begüm. Enes, nasıl başladın sen bu gönüllülük işine?
Öncelikle merhaba demek istiyorum. Ben Yeditepe Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünde okuyorum. Sizin de dediğiniz gibi ben yazın şu an çok farklı bir yerde tatil yapıyor da olabilirdim. Ama burayı seçtim. Çünkü sosyal sorumluluk projelerinde bulunmak hoşuma gidiyor. Daha önce de bulunmuştum başka sivil toplum kuruluşlarında. Bu deneyim benim için çok